Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber LFS'de araba yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar açıklamaya arabanın linkini koydum. Buradan indirdiğimiz linki açıyoruz. WinRAR olarak açıyoruz arkadaşlar. Sonra LFS'nin dosya konumunu açıyoruz. Sizde böyle midir bilmiyorum. Sonra arkadaşlar buradan datayı seçiyoruz. Buradan DDS'ye geliyoruz. Buradan indirdiğimiz yamanın dosya konumunu açıyoruz. DDC seçeneğini alıyoruz arkadaşlar ve bunu buraya atıyoruz. Ben attığım için bende gözüküyor arkadaşlar ve buradan çıkıyoruz arkadaşlar ve klasörüne geliyoruz. Buradan WOP yani V ikisi de aynı şey, geliyoruz. Bu WOP'u WOP klasörüne atıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar jant yamasıyla birlikte indirdik tabii ki de. Jant ve tweak diyor. Arkadaşlar şu ikisini masa üstümüze alıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu yeniden adlandır, kopyala diyoruz. Sonra arkadaşlar bakın tekrar DDC klasörüne geliyoruz. Bu resmi DDC klasörüne atıyoruz arkadaşlar. Sonra Rims klasörünü açıyoruz. Private geliyoruz arkadaşlar ve bu masa üstüne attığımız görüntüyü de buraya atıyoruz arkadaşlar. Sonra bir oyunumuzu açalım arkadaşlar. Oyunumuz gele koysun arkadaşlar. Bu arada tweak ayarı nasıl yapılır onu da göstereceğim arkadaşlar. Oyunumuzu açalım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız olmuş bu şekilde. Sayfayı bu şekilde bırakıp oyunu görev çubuğunu alıyoruz arkadaşlar. Sonra Pro Tweak bu programı yüklemeniz lazım. Bunu da açıklamaya linkini bıraktım arkadaşlar bu arada. Bu klasörü açıyoruz. Sonra arkadaşlar gelen buna hayır diyoruz arkadaşlar. Yeni versiyonunu indirelim mi diye soruyor bize. Hayır diyoruz. Burada Attack Protects. Bu da zaten seçiyor kendisi. Bir daha Attack Protects. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken bunu masa üstüne atıyoruz. Sonra buraya tekrar geliyoruz. Load Preset al diyoruz arkadaşlar. Masa üstünde 131 BBC. Bunu aç diyoruz arkadaşlar. Sonra Rims Manager. Buradan bunu zaten yapmıştık. Siz tekrar yapacağınız için buraya kopyaladığımız isimleri yapıştırıyoruz arkadaşlar. Add diyoruz. Sonra load diyoruz. Şimdi arkadaşlar jant yamamız da oldu. Tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi jantımız oldu arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.